Ham maddeye yakınlık önemli, Ö S Y M sorar. Hangi tesislerde ham maddeye yakınlık önemlidir, değildir diye sorar. Yağ sanayisi, Mahmut evden çok hangi yağı kullanıyorsunuz? Ayçiçek, niye fakir misiniz kardeşim? <laughs> Bu kadar açık soru olmaz. <laughs> Arkadaşlar soruyu esas buradan bekliyorum. Ö S Y M size sorarsa madene dayalı sanayi soracaktır. Otomotivin ham maddesi mi var? Otomotiv bir tane ham maddeden mi oluşuyor? Kaportası var, direksiyonu var, sünger koltukları var, lastiği var, jantı var. Hepsi bir sürü ham maddeden oluşuyor yani. Niye Ankara, niye İstanbul, niye Bursa? İşte bunun cevapları. Orada ulaşımda şoförler habire direksiyon çevir babam çevir o virajlarla uğraşmak istemediği için, demiryolu seçeneği sınırlı olduğu için. Evet sevgili dostlar, ilk dersimizde sanayiye genel bir bakış yaptık, genel bir değerlendirme yaptık. Şimdi biraz daha detaylı, daha özel ilerleyeceğiz. Türkiye'de sanayi faaliyetlerinin dağılışını etkileyen faktörlerden ham madde sorunumuzun pek olmadığını, petrolde belki petrol türevlerinde, bazı madenlerde, fosfatta bu böyle bir sorun yaşayabileceğimizi söyledim. En büyük sorunumuzun sermaye olduğunu söyledim. Enerji anlamında sorun yaşamadığımızı söyledim. Bununla ilgili başka detaylar da açıklayacağım şimdi. İş gücü problemimiz yok. Sadece nitelikli iş gücü problemimiz belli alanlarda var. Ulaşım bir problemdir. Doğu Anadolu bölgesinde sanayinin yeterince gelişmeme nedenlerinden biri ulaşım koşulları zor. Karayolu var, bazı yerlerde demir yolu yok, bazı yerlerde havalimanı yok, deniz yolu zaten yok. Dolayısıyla Doğu, bu Karadeniz için de geçerli. Yani Doğu Karadeniz'de de tam deniz yolu var ama demir yolu yok. O yüzden yer şekilleri engebeli, ulaşımı olumsuz etkileyen yerlerde sanayi de pek olmuyor. Hatta siz şöyle bir genelleme yapabilirsiniz. Ulaşım iyi ise sanayi, sanayi iyi ise nüfus. Yani ulaşım sanayiyi çekiyor, sanayi de nüfusu çekiyor. Böyle bir genelleme yapabilirsiniz. Pazar problemimiz yok. Türkiye sanayisinin en büyük pazarı Avrupa'dır. Yani Türk fabrikaları en çok malı nereye satıyorlar diye sorarlarsa Avrupa diyeceksiniz arkadaşlar. Yani vazgeçemiyoruz. Evet, Avrupa ile bir cedelleşme halindeyiz ama yine onlar olmasa malı satacak insan bulamayacağız. Yani Amerika'ya, Japonya'ya satmıyoruz. Çok uzak oralar. Ruslar fakir almıyorlar, sadece sebze alıyorlar. Araplar da bize tenezzül etmiyor ha. Bak ana Arap ülkelerine baktığınız zaman onlar Türkiye'den ziyade diğer Avrupa ülkelerinden alıyorlar. O yüzden Avrupa Türkiye'nin en önemli pazarıdır. Bunu unutmayınız. Şimdi biraz daha detaylı gidiyorum. Ham madde. Bazı sanayi dallarında ham maddeye yakınlık oldukça önemli. Yani sen fabrikayı kurarken o ürün nerede üretiliyorsa onun yanına gideceksin. Çay fabrikaları, çay tarlalarının, çay bahçelerinin yanında olması lazım. Şeker fabrikaları, şeker pancarı tarlalarının yakında olması lazım. Et, süt sanayisi. Yani hayvancılık neredeyse oraya kuracaksın. Sen şimdi ineği Erzurum'da sağıyorsun, sütünü fabrikayı İstanbul'a kuramazsın ki sütü oradan buraya getirene kadar zaten bozulur. O yüzden bunlarda ham maddeye yakınlık önemli. Ö S Y M sorar. Hangi tesislerde ham maddeye yakınlık önemlidir, değildir diye sorar. Mesela kağıt sanayisi, konserve sanayisi, Bu sebze ya konservenin ham maddesi. Kağıt sanayisi ağaçları kestiğin gibi fabrikaya götürmen lazım. Yoksa öz suyunu yitiriyor. Hatta dikkat ederseniz o keresteciler genelde ağaçları suluyorlar. O yüzden bunlar da ham maddeye yakınlık fevkalade önemli. Kağıt, şeker, çay, konserve, yağ, zeytinyağı mesela, et, süt. E rüzgar, rüzgarın ham maddesi neredeyse şeyi oraya, türbini oraya kuracaksın. Yani rüzgar neredeyse. Jeotermal, nerede o jeotermal yerin altından gelen o sıcak buhar neredeyse tesisi oraya kuracaksın tabii ki. Ham maddeye yakınlık bu anlamda önemli. Ulaşım maliyeti oluşmasın diye ham maddenin yanında kurulanlar. Şimdi bak, bazı sanayi tesisleri de ham maddeye yakın kurulmuştur ama kurmasan da olur. Mesela buğdaya dayalı un fabrikası, bisküvi fabrikası. Bisküvi fabrikasını götürsen Hakkari'de de kursan olur. Konya'dan oraya taşırsın. Buğday bozulmaz. Ama mantıklı bir hareket mi? Sen Hakkari'ye taşıyarak ulaşım maliyeti o. Bir daha onu ürettin, bir daha buraya getir, bu pazara satacaksın. İki tane maliyet. Her şeyi ekonomik düşünmek, her şeyi tasarrufunu düşünmek durumundasın. O yüzden buğday gibi unlu gıdalar ham maddeye fabrikalar yakın olmak zorunda değildir ama ulaşım maliyeti oluşmasın diye yakınındadır. Peki bunun konserveden farkı ne? Konserve yakında olmak zorunda. Başka seçenek yok. Maliyet maliyet değil yani. Başka yere taşıyamazsın onu sen. Yine üzüme dayalı şarap fabrikaları ham maddeye yakın olmak zorunda. Üzümü uzun mesafe taşıyamazsın. Şimdi Elazığ'da şarap fabrikası var. Elazığ'da şarap tüketimi çok azdır. Elazığ'ın değerleri gereği öyle söyleyeyim. Orada şarap fabrika, evet üzüm çok üretilir ama fabrikayı götürüp Ankara'ya, İzmir'e kuramazsın. Taşıyamazsın o mesafeyi. Ne yapmıştır? Getirip Elazığ'a kurmuştur. Niye? Ham maddeye yakınlık önemli olduğu için. Geçtim çimento sanayisi. Ham maddesi killi, marnlı, kireçli toprak. O neredeyse fabrikayı oraya kuruyorsun. Niye? Yani fabrikayı uzağa kurarsan o toprağı taşıman lazım oraya. Taşıma maliyeti oluşmasın. Cam sanayisi, camın ham maddesi deniz kumudur. Genelde deniz kenarlarındadır cam fabrikaları. Ama tekrar söylüyorum, ham maddeye yakın olmak zorunda değil. Deniz kumunu taşıdığın zaman bozulmaz. Ama maliyet oluşmasın. Tekraren ifade ediyorum. Porselen yine ham maddeye yakın kurulmuştur. Termik santraller, lignite dayalı termik santraller, lignit kömürü neredeyse oraya kuruyorsun. Maliyet oluşmasın, taşıma maliyeti diye. Metalurji sanayisi, metalurji işte Elazığ'da krom var, Antalya'da krom var. Ondan sonra İskenderun'da demir çelik var. Buralardaki sanayinin kurulmasıyla ilgili de bazı özel durumlar var. Onu da şöyle açıklayayım. Şimdi Elazığ'da krom fabrikası var. İstersen kromu başka yere taşıyıp da kurabilirsin. Ama ham madde Elazığ'da olduğu için maliyet oluşmasın diye. Fakat burada da şöyle bir durum var. Yani bir başka örnek var. Mesela Samsun'da bakır işleme tesisi var ama ham madde yok. Nereden geliyor? Kastamonu Küre'den. Kastamonu Küre'ye fabrika kuracak alan yok. Kurduktan sonra o fabrikada ürettiğini iç kesimlere ulaştıracak demir yolu yok. Ürettiğini dışarıya satacak deniz yolu yok. Yani Kastamonu limanı şey gibi gelişmiş değil, Samsun gibi. O yüzden Samsun'a kurulma nedeni ulaşım. Ham maddenin uzağına kurulmuş. Bunların da soru değeri var. Bunları anlatacağım. Ham maddeye yakınlığın önemli olmadığı mesela tekstil. Tekstil sanayisinin Türkiye'den geliştiği yer İstanbul'dur. Ama İstanbul'da pamuk tarlaları görmüyorsunuz. Hiç pamuk tarlası gördünüz mü?
Nereden geliyor? Güneydoğu'dan. Nereden geliyor? Ege'den. Demek ki ham maddenin yanında olma, ham derken işte onu ham olarak alıyor fabrika, üretiyor, mamül maddeye dönüştürüyor. Buna da imalat deniyor. Hepsi aynı kökten geliyor. Tütün, başka yerde fabrikayı kurabilirsin. E, otomotiv, işte Bursa'da otomotiv sanayisi var, İstanbul'da, Kocaeli'nde, Ankara'da. Şimdi Ankara'da otomotiv sanayisi var. Otomotivin ham maddesi mi var? Otomotiv bir tane ham maddeden mi oluşuyor? Kaportası var, direksiyonu var, sünger koltukları var, lastiği var, jantı var. Hepsi bir sürü ham maddeden oluşuyor yani. Niye Ankara, niye İstanbul, niye Bursa? İşte bunun cevapları hepsinin farklı değerleri var. Ama şunu demeye çalışıyoruz. Otomotiv sanayisi kurulurken orada ham maddesi vardır da ondan dolayı kurulmuyor. Bir tane ham maddeden oluşmuyor çünkü otomotiv. Ulaşım. Karadeniz ve Akdeniz kıyıları boyunca uzanan sıra dağlar ülkemizin doğusunda yükselti ve engebenin fazla olması ulaşımı olumsuz etkilemiştir. Evet. Niye Karadeniz yeterince gelişmemiş? Çünkü dağların uzanış doğrultusu kıyı ile iç kesimler arasında ulaşımı zorlaştırdığı için orada ulaşımda şoförler habire direksiyon çevir babam çevir o virajlarla uğraşmak istemediği için, demiryolu seçeneği sınırlı olduğu için dağların kıyıya paralel uzandığı, ulaşımı olumsuz etkilediği bu yerlerde sanayi tesisi pek yok. Özellikle de Doğu Karadeniz için söylüyorum. Başka ne söylenebilir bu konuda? Buna karşın ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olması ise ulaşım için bir avantajdır. Yani denizlerle çevrili olması ulaşım için bir dezavantaj değil, büyük bir avantaj. Çünkü dışarıdan ham maddeyi ucuza getirirsin. Deniz yolu en ucuz ya. Ürettiğin mamul maddeyi de en ucuza satarsın. Bu büyük bir avantajdır. Ama şöyle bir detay var. İskenderun'da İsdemir demir çelik fabrikasının kurulmasının nedeni nedir? Buna ÖSYM sorar. Ham madde mi? Hayır. Demir orada yok denecek kadar az. Enerji kaynağı mı? Hayır. Orada taş kömürü yok. Havası mı? İklimi mi? Hayır. Aynı iklim başka yerlerde de var. Niye İskenderun? Ulaşım özelliğinden dolayı. Liman olduğu için ve İskenderun'un kullandığı demir çelik ham maddesi nereden geliyor? Malatya'dan geliyor. Hatırlayın, anlatmıştım madencilikte. Malatya'ya en yakın liman İskenderun limanı olduğu için oranın ham demiri İskenderun'a geliyor, işleniyor. Oradan da deniz yoluyla Avrupa'ya satılıyor. Demek ki İskenderun demir çelik sanayisinin kurulmasına ulaşım etkili. Samsun'da bakır işleme tesisinin kurulması yine ulaşım, önemli bir liman olması. İzmit'te, İzmir'de, Mersin'de petrol rafinerilerinin kurulması yine ulaşım. Şimdi İzmit, İzmir ve Mersin. Üçü de deniz kenarı. Bunu yine madencilikte anlattım size. Yani bize petrol deniz yoluyla gelir. İzmir limanı rafinerisinden oradan Ege bölgesine dağılır. İşte Marmara'daki İzmit'e gelir, oradaki İpraş rafinerisinden Marmara'nın ihtiyacını karşılar. Yani buralarda rafineri kurulmasının nedeni deniz kenarında olması, iyi bir limana sahip olması, hinterlandlarının geniş olması, yani ulaşım. Bakın çok önemli şeyler söylüyorum. Çünkü ÖSYM şöyle sorar. Aşağıdaki sanayi tesislerinin kuruluşunda hangisinin kuruluşundaki gerekçe diğerinden farklıdır? Biri ham maddeye yakın olduğu için kurulmuştur. Biri ulaşım özelliğinden dolayı kurulmuştur mesela. Biri orada enerji vardır diye kurulmuştur. Mesela Karabük ve Ereğli'de demir çelik fabrikasının kurulmasının nedeni ne ham maddedir ne de ulaşımdır. İlk planda bunlar yok. İlk planda enerji var. Taş kömürünün olmasıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu bağlantıyı kurabilmeniz lazım. Nitekim enerjiye geldik. Karabük ve Ereğli'de demir çelik sanayinin kurulması enerji, taş kömürle ilgili. Soma, Yatağan, Afşin, Elbistan gibi yerlerde termik santrallerin bulunması, orada lignit kömürünün olmasıyla ilgili enerji kaynağı.
Türkiye'nin batısında rüzgar santrallerinin kurulması, rüzgar batıdan giriyor demiştik hatırlarsanız. O yüzden oraya rüzgar türbinleri kurulmuştur. Güneşten gelen enerji, güneşten enerji elde etmek için ülkenin güneyinin tercih edilmesi yine enerji kaynağına yakın olmayla açıklanır. İklim koşulları sanayinin dağılışını etkiler mi? Etkiler. Kutuplarda, yani var mı kutuplarda sanayi tesisi? Soğuk yerlerde pek olmaz arkadaşlar. İklimin ılıman olması sanayi için bir avantajdır. Erzurum'a niye fabrika kuracaksın? Çok soğuk. Isıtmak için ekstra bir giderin o. Bak ben şu anda yirmi sekiz Ekim'deyiz. Tişörtle ders anlatıyorum. Ben şimdi Erzurum'da olsam tişörtle ders anlatamayacağım. Anlatabiliyor muyum? Ekstra bir maliyet, ekstra bir şey satın almam gerekecek. Bu stüdyo ısıtmak için ekstra bir maliyet gerekecek. O yüzden iklim sanayinin dağılışını etkiler kardeşim. Başka? Mesela Karadeniz'de tekstil sanayisi hiç göremezsin. Aşırı nemli, çamaşırı kurutamıyorsun orada. Gıda sanayisini göremezsin, bisküviler hemen nemleniyor. Çerez sanayisi kuramazsın mesela Karadeniz'de. Hep nerede bunlar? Dikkat, bisküvi hep İç Anadolu'da. Ülker, Ankara'da, Eti, Eskişehir'de, Torku, Konya'da. Başka ne vardı? Gaziantep'te Şölen vardı. Şölen neydi o? Biskolata. Biskolata reklamı meşhur ya hani bir aralar. Ama Karadeniz'de bir bisküvi markası yok, değil mi? Buradan demek ki iklim sanayinin dağılışını etkiler. Birazcık daha kurak olması lazım bu gıda sanayisinin olabilmesi için. Ee, geçiyorum. Pazar. Valla Türk ürünleri dünyada pazar problemi yaşamıyor. Türkiye'nin en önemli pazarı da, yani sanayiciler fabrika kuracakken ilk Türkiye'de nereye kurarlar? Bursa'ya. Niye? Hem nüfus çok, hem İstanbul'a yakın, hem İzmir'e yakın, hem Kocaeli'ye yakın, hem Ankara'ya yakın, hem denize yakın. Tam biçilmiş kaftan Bursa. İstanbul zaten söylemeye gerek yok. İzmir, İzmit, Adana. Neden buralar? İşte bu saydığım özellikler. Deniz, nüfus, büyük pazarlara yakınlık. Ee, Ankara'da otomotiv sanayi başta olmak pazar açısından önemli verilecek örneklerdir diyorum. Türkiye'nin dış ticaretinde en önemli pazar da Avrupa ülkeleridir. İş gücü problemi yaşamayız arkadaşlar. Siz bir ilan verin. Vallahi şu anda işsizlik sorunu yaşıyoruz. Siz bir ilan verin, binlerce başvuru gelir. Bu çok kötü bir şey ya. Yani gerçekten insanlar hak ettiği koşullarda çalışmıyorlar. Şu an itibariyle asgari ücrete talim eden insan sayısı o kadar fazla ki. Ama ülkedeki kiralar, Mahmut, kiralar ne kadar şu an Türkiye'de? İşte Türkiye'de diyorum sanki İstanbul'da sekizden ne?
Türkiye'de ha
bir artı birler mi?
tabii tabii açılışlar sekiz <laughs> falan yani yedi sekiz.
Evet. Şimdi bir artı bir sekiz bin liraysa adamın aldığı maaş asgari ücret on bir bin beş yüz küsur. on iki, on iki bin diye.
Tabii hepsi de neredeyse öyle.
Ulaşım maliyeti peki? Ne kadar burada İstanbul'da bilet şeyi?
Aylık bin bin iki yüz falan şu an.
bin iki yüz T L. Tek binimlik ne kadar?
Onlar bayağı pahalı, yetmiş liraya.
Metroya bir kere binmek yetmiş değildir aralığı. Bir metro.
Yok, metro bir kere binmek değil. Şey, üç basımlı kart var.
Hı.
Onlar yetmiş lira mesela. üç basımlı.
Evet, yani şunu demek istiyorum. İş gücü, işsizlik çok fazla. Ee, dolayısıyla böyle işsizliğin fazla olduğu yerlerde maalesef işçi ücretleri düşer. O yüzden Türkiye iş gücü problemi yaşamaz. Ama Türkiye dediğim gibi nitelikli iş gücü problemi yaşıyor.
O yüzden herkes rica ediyorum, idealist olsun kendi adına, isminin bir değeri olsun, kendi marka değerini oluştursun. Çok net söylüyorum. Siz kaliteli olduktan sonra her yerde iş bulursunuz, her yerde fark edilirsiniz. Herkes böyle insanla çalışmak ister. Yeter ki kendi işinizi çok iyi yapın. Ve sermaye en büyük problem budur dedik. Ve organize sanayi, bayağı da organize duruyor ha. Organize sanayi ne? Eskiden sanayi merkezleri kent merkezinde kalıyordu. Şimdi Elazığ'a giderseniz hala var. Şehrin tam merkezinde çimento fabrikası. Ya şaşırıyorsun yani. Şurada A V M, e, burada alışveriş merkezinin yanında pazar, şurada binalar, bir çeviriyorum. Fabrika yapacağız, çimento fabrikası. Ne alaka ya? Çok böyle zaten sırıtık duruyor orada. Aslında orası önceden Elazığ'ın dışıymış. Elazığ hızlı gelişince, göç alınca, şimdi Elazığ da Doğu Anadolu'da göç alan yerlerden biri. Bölge içi göç alıyor. Çevresindeki illerden göç alıyor. Bingöl'den, Muş'tan, Tunceli'den göç alıyor yani. Ne oldu? Şehir hızlı büyüyünce fabrika içeride kaldı. Aslında dışarıdaydı normalde. Ama bu tür sorunlar Türkiye'nin diğer yerlerinde de yaşandığı için devlet dedi ki bu iş böyle olmaz, organize bir şey yapalım. Fabrikaları olabildiğince dışarı taşıyalım. Çünkü bir fabrikanın şehir içinde olması demek, o fabrikaya giren büyük tonajlı araçlar, kamyonlar, tırlar yol güvenliğini riske atıyor, trafiği tıkıyor. E, tehlikeli, artı onun pisliği oradaki yerleşim birimindeki halkın üstüne yağıyor. O yüzden olabildiğince uzağa kuralım. Hem kent trafiği etkilenmesin, hem düzenli kentleşme sağlansın, hem imalat sanayisinin bazı ihtiyaçları bir plan dahilinde karşılanabilsin, hem çevre sorunları önlenebilsin gibi amaçlarla böyle organize sanayi bölgeleri oluşturulmuştur. Bazı şehirlerde birden fazla organize sanayi bölgesi vardır. Bursa gibi, İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi. Buralarda birden fazla O S B var. Organize sanayi dediğimiz olay da bu. Şimdi unlu mamuller. Biraz daha detaya iniyoruz. Un fabrikalarını siz nerede arayacaksınız? İç Anadolu. Ben deminden beri markalar sayıyorum. Bu markaları boşuna saymıyorum. Bunlar bir hafıza tekniğidir aynı zamanda. Niye İç Anadolu? Ham maddeye yakın olsun, taşıma maliyeti oluşmasın. Bir de oranın iklimi gıda sanayisine daha müsait. Tabii gıda sanayisi deyince sadece ekmek fabrikası, un fabrikası değil. E bir sürü fabrika var. Şimdi Erzurum'da peynir, et ve süt. Kars'ta yine kaşara dair bir sürü şey var değil mi? Kars'ın kaşarı meşhur. Trabzon'da Vakfıkebir tereyağı meşhur mesela. E, Van'ın otlu peyniri meşhur mesela. Tekirdağ'ın köftesi meşhur mesela. İşte buralar, İstanbul yine bak gıda sanayinin çok yoğunlaştığı bir yer. Çünkü nüfus çok fazla burada. Kayseri pastırma sucuk, Afyon yine sucuk. Dolayısıyla buralar unlu mamuller ile diğer gıda ürünlerinin, et süt ürünlerinin geliştiği yerler. Şeker sanayisi çok önemli. Soru değeri taşıyor. Bakın şeker pancarını görüyorsunuz. Böyle gidiyor, böyle çıkıyor. Şeker fabrikaları ülkede en yaygın fabrikalar arasındadır. Birazdan göstereceğim haritasını. Şeker fabrikasının geliştiği yerlerde besi ve ahır hayvancılığı da gelişir. Çünkü o şeker pancarı, şu şeker pancarının küspesini hayvanlar yiyor. Fabrikalar ham maddeye yakın olmak zorunda. Önemli cümleler kuruyorum. Çünkü şeker pancarı şu yaş bir üründür. Uzun mesafe Taşınmaya gelmez, uzun süre beklemeye gelmez. Türkiye'de şeker fabrikasının olmadığı tek coğrafi bölgemiz Güneydoğu'dur. Bir tane bile şeker fabrikası yok, çıkmış soru. Karadeniz'de şeker fabrikası var mı? Var. Ama Karadeniz'de şeker pancarı tarımı az. Doğu Karadeniz'de yok. Orta ve Batı Karadeniz'de var. Geçiyorum. Başka ne denebilir bununla ilgili hemen her şeyi söyledik. Yağ sanayisi. Mahmut evden çok hangi yağı kullanıyorsunuz? Ayçiçek. Niye fakir misiniz kardeşim? <laughs> Bu kadar açık soru olmaz.
<laughs> Biraz öyleyiz.
<laughs> Bu kadar da dürüst olmaz. <laughs> Evet, böyle insanları seviyorum gerçekten de. Olduğu gibi yani komplekse gerek yok. Neyse koyuz. Ama arkadaşlar ayçiçek yağı zeytinyağına göre daha yaygın. Zeytinyağı ham maddeye daha yakın. Yani zeytin neredeyse fabrikaları oraya kurman gerekiyor. Ayçiçek yağı Türkiye'ye daha fazla dağılmış durumda. Biraz daha soğuklara dayanıklı bir ürün çünkü ayçiçek yağı fabrikaları. E, zeytinyağı fabrikaları nerededir? Güney Marmara'da, Kıyı Ege'de. E çünkü orada tarımı yapılıyor. Ayçiçek yağı fabrikaları ise Trakya'da, Edirne'de, Tekirdağ'da, Elazığ'da, evet Samsun'da, Yozgat'ta, Aytaç markası vardı bir açı kapandı mı bilmiyorum. Orada kurulmuştur. Mısır yağı fabrikaları daha çok Akdeniz'dedir ve soya yağı fabrikaları yine Akdeniz'dedir. Pamuk yağı fabrikaları yine Akdeniz'dedir. Pamuğun da çiğiti var. Fındığın da yağı var. Fındık Çotanak markası vardı. E, duruyor mu hala bilmiyorum, hiç kullanmadım. E, bu da Karadeniz'de. Dolayısıyla size Ö S Y M yağ fabrikalarını sorduğu zaman ham maddeye yakın olması gerekir diyeceksiniz. Zeytinyağı Ege Marmara, ayçiçek yağı Trakya, İç Anadolu, Karadeniz. Ayçiçek yağı biraz daha yaygındır şeye göre. E, neye göre? Zeytinyağına göre diyorum. Mısır ve pamuk yağı, soya yağı fabrikaları, susam yağı fabrikaları da Akdeniz'de yaygınlık gösterir. Bu arada en sağlıklı yağın zeytinyağı olduğunu da hatırlatayım. Şeker fabrikaları. Şeker fabrikası baksanız Allah aşkına. Şimdi hani dedik ya Karadeniz'de şeker fabrikası vardır. Bak Tokat'ta var, Samsun'da var, Çorum'da var, Kastamonu'da var. Ama Doğu Karadeniz'de şeker fabrikası yok. otuz beş tane şeker fabrikasını tek tek sayacak değilim. Ama bunu da göstermek istiyorum. Aynı zamanda benim haritalar ve hafıza teknikleriyle coğrafya kitabımdan. Ben bu kitabı, iki kitabı birleştirdim aslında. Çünkü sizlerden zaman zaman çok soru geliyor. Hocam bu görselleri nereden bulacağız? Bunlar derli toplu bir yerde bulunuyor mu diye. Haritalar ve hafıza teknikleri coğrafya kitabı. Mesela bu görsel sayfa yüz yetmişte açacaksın. Bu görsel bazen çok işe yarıyor. Neden? Öğrenci bazen görmek ister. Görülen şey daha zor unutulur. Fabrikaya bakıyorsun, göz gezdiriyorsun, gizli öğrenme yapıyorsun ve alttaki bilgiler, ben özellikle bu bilgileri çok önemsiyorum. Yani soracaksa şu alttaki şeylerden soracak. Haritalar ve hafıza teknikleri coğrafya kitabı dedim. Çünkü iki kitabı birleştirdim. Hemen sonrasında onunla ilgili hafıza tekniği geliyor. Dolayısıyla böyle kitabı da göstermiş, tanıtmış olayım soranlara. Şimdi şeker fabrikası, dolaşıyoruz şeker fabrikası ne kadar çokmuş ya, şekeri çok seven milletiz. Güneydoğu'da hiç şeker fabrikası yok. Akdeniz'de var mı? Bakıyorsun Burdur'da var.
Ege'de var mı? Kütahya'da var, Uşak'ta var, Marmara'da, Balıkesir'de var, Kırklareli'nde var, Adapazarı'nda var. İç Anadolu'da, Ankara'da, Eskişehir'de, Kayseri'de, Kırşehir, oho en çok İç Anadolu'da. Doğu Anadolu, orası şaşırtıyor. Erzurum'da var arkadaşlar, Muş'ta var. Van'da var, hatta Van'daki Erciş ilçesinde, Elazığ'da, Malatya'da şeker fabrikası var. Yani gördüğünüz gibi Türkiye'de şeker fabrikalarının sayısı oldukça fazla. Tek tek saymayacağım dedim ama neredeyse saydım. Ama ne dedik? Detaylı gideceğiz bu dersi unutmamanız için dedim. Ve hepsinde de şeker pancarı tarımı yapılır. İşte ayçiçek yağına bakın, Samsun'da var, Elazığ'da, Gaziantep'te, Yozgat'ta, Ankara'da, İstanbul'da, Edirne'de, Bursa'da Emek marka ayçiçeği var. Yine Bursa'da zeytinyağı, Balıkesir'de, Çanakkale'de, Manisa'da, İzmir'de, Muğla'da zeytinyağı fabrikası var. Bakın Hatay'da da zeytinyağı fabrikası var arkadaşlar. Un ve un ürünlerini nerede arayacağız? Mahmut, nerede arayacağız un fabrikalarını en çok? İç Anadolu. Evet, Orta Anadolu. Sen hala aşkın, aşk acısının <laughs> tesirindesin. Şimdi burada İç Anadolu'da arayacaksınız. Orta Anadolu'da arayacaksınız. Unlu gıdaları. Bisküvi var. Mesela Nuh'un Ankara makarnası var. Bayağı marka saydık ya gerçekten de. Bu dersten sonra bana bir kamyon <laughs> şey gönderiyormuş, makarna gönderiyormuş. E, bayağı izleniyor çünkü videolarımız. Aklımızda kalanlar. Bir de iyi reklam yapmışlar bak, bu da önemli bir şey. Geçtim. Güneydoğu'da da var. İşte Gaziantep'te ne var? Şölen marka dedik. Şölen'di galiba. Köyü var. Onun haricinde Ege'de yine gıda sanayi var ama Karadeniz'de yok. Un fabrikaları, tekrar söylüyorum, Türkiye'deki en yaygın fabrikalardır. Çay fabrikalarını nerede arayacaksın? Tabii ki Doğu Karadeniz'de arayacaksın. Yaygın değildir. Dar alanlı fabrikalardır. Ham maddeye yakın olması gerekiyor. Bozulur çünkü çay. elli altı tane çay fabrikası var. Hepsi de Doğu Karadeniz'de arkadaşlar. Artvin'de, Trabzon'da ve en başta da Rize'de olduğunu hatırlatayım. Süt ve süt ürünleri nerede arayacaksın? Ya zaten bir şarküterine gittiğin zaman anlıyorsun yani. Diyor ki Erzurum çeçil peyniri, Erzincan tulum peyniri, Van otlu peyniri, Kars kaşarı, Ezine peyniri. Değil mi? Bir sürü, yani bu isminden anlıyorsun zaten. O zaman Erzurum, Kars, Ardahan, Van buralar artı Doğu Karadeniz, Trabzon, başka İstanbul, zaten her şeyde var İstanbul. Madende yok İstanbul, uçak sanayisinde yok, vagon fabrikasında yok. Geri kalan hemen hemen her, her şeyde var. Yani İstanbul'da olmayanları bilmek daha mantıklı. Bir daha söyleyeyim mi? Vagon yok, maden yok, demir çelik yok İstanbul'da. Ne dedik başka? Şeker fabrikası yok İstanbul'da değil mi? Az önce göstereyim mesela İstanbul'da şeker fabrikası, bir daha bakalım. Şeker sanayi, evet İstanbul'da şeker fabrikası yok. Şeker fabrikalarını tek tek ezberlemeniz gerekmiyor. Telaşlanmayın. ÖSYM nasıl sorar? Hangisinde şeker fabrikası yok diye sorar. Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz. Bir de neyi soruyor ÖSYM? Hangisi Türkiye'de daha yaygın bir fabrikadır? Şeker fabrikası, çim, bunlar yaygın. Yani yaygın mı değil mi? Bunu sorar. Hangisinde ham maddeye yakınlık önemli? Yani hangi fabrikanın nesini sorar? Bunları söylüyorum. O yüzden gidip otuz beş tane şeker fabrikasını ezberlemeyin. Dedim. Süt ürünlerini söyledim. Ha, süt ürünleri şurada da var. Tabii Bursa'da var. Sütaş markası İzmir'de var. E, Trakya'da var. Yine süt sanayisi gelişmiş markaları özellikle söylüyorum. Akılda kalsın diye. Konserve sanayisi. Mahmut, konserve yiyor musun?
Yani bayağı tüketirim hocam. Ton balığı özellikle.
Aa, hani fakirdin sen?
Ben <laughs>
<laughs> Yine zor durumda bu. <laughs> Arkadaşlar işte gidip parayı başka yerlere harcıyor, sonra fakiriz diyor. Ton balığı bence pahalı bir şey diye düşünüyorum. Konserve pahalı. Türkiye'de sadece tabii balık konservesi değil, meyve, meyve diyorum, sebze konservesi de var. Ve Türkiye'de sebze konservesi çok tüketilmiyor. Neden? Neden? Çünkü pahalı. Bir, Mahmut kadar zengin değiliz biz o konuda. Parayı en azından oraya harcamıyoruz yani. İki, Türkiye'de her mevsim yaş sebze meyve bulunduğu için konserveye gerek duymuyor. Kaçınız marketten gidip konserve alıyorsunuz? Söyleyin bakalım, aramızdaki zenginleri bilelim. Başka, konserve iyi bir ihraç ürünüdür. İki, her mevsim taze sebze meyve buluyoruz. <laughs> O yüzden çok Türk insanı tüketmez. Üçüncüsü, ya tazesini bulamazsak bile kurutmasını yapıyoruz. Biber kurutmaları var mı Mahmut? Sizin Sinop'ta yoktur ama biber kurutması. Öyle balkonlara asarlar. Şey gibi, gerdanlık gibi, altın set gibi böyle. Biber, patlıcan. Bizim Elazığ'da kofik diyorlar bu arada. O biber, içi boş biber ve patlıcan kurutmalarına kofik diyorlar. Kofik aynı zamanda biraz hakaret olarak da kullanılır Elazığ'da. İçi boş insan anlamında. Yani biberin de içi boş ya. İşte bu kurutmalar var. Biber kurutması, fasulye kurutması, maydanoz, reyhan. Bunlar benim gördüklerim. Başka kurutmalar varsa siz yazın. Dolayısıyla konserveye pek gerek duymuyor. Turşu var değil mi? Vallahi biz damak zevkine çok şeyimiz yani. O alanda iyi bir milletiz biz. Ama konserve sanayisi nerede gelişmiş kardeşim? Genelde kıyılarda. Niye? Ham maddesi sebze. E sebzeler de kıyıda yetişiyor. Şimdi götürüp konserveyi Elazığ'da kuramazsın ki. Oradan T Bursa'dan İzmir'den Elazığ'a taşıman lazım. Ürünü taşıdığın zaman bozulur. Artı maliyet oluşur. Balık konservesinde Trabzon ve Çanakkale gerçekten önde geliyor. Dardanel ton reklamlarında da görürsünüz. Geçtim yağ sanayi, bir daha yağ sanayisi almışım. Yağ ne kadar meraklıyız burada ya. Yağı iki defa anlatacağım. Geçtim. Tütün sanayisi. Tütün. E sen buna da meraklısın galiba Mahmut. Tütün. Tüketiyor. Hani fakirdin? He, fakirlik göreceli bir kavram. Ben tüketmiyorum bak. Demek ki biz buradan arttırıyoruz. Sigara kaç para şu anda? Aylık ne kadar harcıyorsun sigaraya?
Şu an bayağı günlük yüz lira falan gidiyor.
Günlük yüz. Bayağı fazlaymış hakikaten. Aylık üç bin lira. Neyse arkadaşlar. Kameramanımı daha fazla sıkıştırmayayım. Bırakıp gitmesinden korkuyorum. <laughs> Yani bu hesap aslında bu hesabı size soruyorum. Ha. Bunları size soruyorum. İşte burada masum bir şekilde karşımızda duruyor. O cevap veriyor sizin adınıza. Tütün sanayisi nerede gelişmiş? Tütün sigara fabrikalarından bileceksiniz. Samsun'da Samsun marka sigara var. İstanbul'da var. İzmir'de Philip Morris, Marlboro, Parliament bunlar üretiliyor. Malatya, Malatya kapandı ama var gibi anlatılıyor. Manisa derken İzmir'le Manisa arasında sigara fabrikası aslında. Bitlis'te vardı, kapandı. Adana'da vardı, kapandı. Tokat'ta vardı, birinci markası hatta kapandı. Ama yine de Ö S Y M açıkmış gibi sorabilir diye buraya aldım. Tütün sigara fabrikalarının baş harflerinden Simbat oluyor. Samsun, İstanbul, İzmir, Malatya, Manisa, hatta o M'yi kaldıralım, direkt Simbat olsun, Manisa'yı kaldırayım. Bitlis, Adana, Tokat. Ham maddeye yakınlık çok da önemli değil. Tütünü zaten kurutarak gönderiyorlar. Balya balya gönderiyorlar. Sigara fabrikaları Samsun, Tokat, Malatya, Bitlis, Adana, Mersin. Ha, Mersin'de de varmış. İstanbul, İzmir. Evet, burada bir ifade yanlışlığı olmuş ve geçiyorum. Konserveyi söyledik. Hep kıyılarda dikkat edin. İstanbul, Bursa, Çanakkale, İzmir, Antalya, Adana. Evet, kıyılarda yani. Konserve fabrikaları. Ve geldim tekstil sanayisine. Tekstil anlat anlat bitmiyor. Ne kadar sanayi tesisi varmıştı. Bir de yok diyorduk Türkiye'de, değil mi? Çok şükür anlattıkça gururlanıyoruz. Hakikaten iyi oluyor bunlar. Şimdi içki fabrikalarını aradan çıkarayım arkadaş. İçki sanayisinden soru çıkacağını zannetmiyorum. Ama içki sanayisinden anason, üzüm, arpa ham maddesi bunlar. İçki fabrikaları İstanbul, İzmir, Tekirdağ, Antalya, Elazığ, Diyarbakır, Gaziantep, şarap fabrikaları var burada. Bilecik, Tokat, Kırşehir, Ankara'da da vardı sanırım. Bunlar içki sanayisinin olduğu yerler. Ham maddeye yakınlık önemli. Dedim ve geçtim. Deri sanayisi nerede? Büyükbaş hayvancılığın geliştiği yerlerde deri sanayisi olur. Nasılmış? Büyükbaş hayvancılığın geliştiği, bak küçükbaş değil ha, küçükbaşın yünü önemlidir ama büyükbaşın derisi önemlidir. Erzurum, Kars, İstanbul, Uşak. Bu iller önemli arkadaşlar. Yine deri sanayisinde Bursa, Bolu, Manisa, Kayseri buralarda önemli deri sanayisi. Çünkü büyükbaş hayvancılık yapılır buralarda. Pamuklu dokuma Türkiye'de çok yaygındır. Ee, en başta zaten İstanbul, Marmara bölgesi. Yine Bursa'da çok gelişmiştir tekstil sanayisi. Bursa'nın havluları meşhur bu arada. Denizli'nin yine havluları meşhur. Denizli'de çok gelişmiş. Aydın, Nazilli özellikle. Adana'da yine tekstil sanayisi, Gaziantep'te, İzmir'de, Kayseri'de pamuklu dokuma sanayisi gelişmiş. Önemli yerler. Burada enteresan olan şey Kayseri'de mesela pamuk yetişmez ama pamuklu dokuma var. Demek ki ham maddeye yakınlık önemli değil. Yünlü dokuma küçükbaş hayvancılığın olduğu yerler. Özellikle Uşak, Gaziantep, İzmit, Kayseri yünlü dokuma, Bünyan buralarda gelişmiş. Halı kilim sanayisi, halı kültürü Mahmut devam ediyor mu sizde? Evde halı var mı? Halı kültürü yavaş yavaş kalkıyor gibi ama buna rağmen Türkiye'de halı dendiği zaman Kayseri, Bünyan el halısından bahsediyoruz. İzmit, Hereke, Muğla, Milas, Manisa, Kula, Gördes, Demirci, Uşak, Isparta, Gaziantep. Bunlar el dokuması. Gaziantep'te ise fabrika halısı. Neydi o Sibel Can'ın bir e, sponsor olduğu şey vardı. Halı markası. Padişah mıydı? Padişah halı. Bu, bu dünyada, bu devirde kimse şah değil, padişah değil diye bir şarkısı vardı. Ver yönetmenim, o reklam olursan ver. Hem bir şey olsun arada böyle bir es olur.
Nakış nakış moda Kaşmir halı. Dokusunda adım adım moda Kaşmir halı.
Geçtim ipekli dokuma. Halı önemli ihraç ürünlerimizden biri bu arada arkadaşlar. İpekli dokuma deyince İstanbul, Bursa rakipsizdir bu hususlarda. Şimdi dokuma sanayisinin Türkiye'de dağılışına baktığımız zaman böyle haritaya baktığın zaman daha rahat oluyor. Mar- Malatya'da da gelişmişti. He, ne dedik? L C Y iki markası var. Kayseri pamuklu dokuma, bir de Kayseri'de mobilya sanayisi çok geliştiği için e, mobilya oturma gruplarında ham maddesi işte şey kumaş yani sünger, öyle olunca dokuma sanayisi gelişmiş. Adana'yı söyledik. Sakıp Sabancı'nın Bossa'sı yine burada var. E, Konya'da gelişmiş, Antalya'da, e, Antalya yine o kadar değil. Antalya o kadar değil. Aydın'da, Denizli'de, İzmir'de, Bursa'da, İstanbul'da yani tekstil sanayi Türkiye'den geldi dağılmamış. Ama bir çay sanayi gibi de değil yani. Çay tamamen Doğu Karadeniz. Yine tekstile bakıyorsun bir, iki, üç, dört bölgede görüyorsun. Hani tekstil mi daha yaygın, otomotiv mi, tekstil? Ama unlu gıda mı daha yaygın, tekstil mi? Unlu gıda diyeceksin. Anlatabildim mi? Maden sanayisi. Arkadaşlar soruyu esas buradan bekliyorum. ÖSYM size sorarsa madene dayalı sanayiyi soracaktır. Şimdi ben bir daha bunları detaylı anlatmayayım çünkü bunu madencilik konusunda anlattım detaylı bir şekilde. Şimdi tekrar niyetini anlatmış olayım. Karabük, Ereğli, İskenderun, Sivas ve İzmir'de demir çelik sanayisi var. Niye Karabük, Ereğli? Enerji kaynağına yakınlık. Niye İskenderun? Ulaşım özelliğinden dolayı. Sivas ve İzmir'de de zaten demirin ham maddesi var. Onu da söylemiş olalım. İzmir yine ulaşım özelliği de var. Bakır, Samsun, Elazığ Maden, Artvin, Murgul. Samsun'da bakır madeni çıkmaz. Ham maddeye değil ulaşıma e, müsait olduğu için ulaşım özelliğinden dolayı Samsun'da bakır fabrikası kurulmuştur. Ferrokrom Antalya ve Elazığ, hangisinde ham madde yok? Antalya'da yok. Muğla'dan geliyor. Yine ulaşım özelliği. Konya'da, Seydişehir'de alüminyum çok sık çıkar sorularda. Bazen alüminyum der, bazen boksit işleme diyebilir. Alüminyumun toprak altındaki adı boksit çünkü. Kurşun, çinko, Elazığ. Bak Elazığ ne kadar çıkıyor karşımıza. Kayseri, Elazığ, Keban ama kapalı, onu da söyleyeyim. Kapalı ama varmış gibi sorabilir. Bor, Hırka, Eskişehir, Bandırma, Balıkesir, Emet, Kütahya. Barit yine Elazığ karşımızda. Elazığ, Eskişehir barit unu fabrikaları vardır diyorum. Evet, buraya kadar geldik. Burada bir ara verelim. Diğer videoda başka hangi sanayi dallarımız var daha detaylı görelim. Görüşmek üzere.